Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G videosu çekeceğiz. Ee, uygulama biraz gözüküyor ama eski videolarımdan biraz şey. Ama çekemedim. Bazıları bozuldu tabi. Ama dün de bir tane video çektim. İyi oldu o da. Ama ekran biraz küçük oldu. Bir tane daha video çektim. Onu daha izlemedim. Eğer kötüyse silerim. Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Eğer arkadaşlar Arda abimle video istiyorsanız abone olun. İbne olun. İbne. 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 İbne olun. Arkadaşlar yakında bilgisayarım olursa bir tane video çekeceğim. Ya onun adını unuttum. Ya bir tane savaş oyunu vardı ya, neyse. Raze vardı. P U B G videosu uzun, eskiden hiç gelmiyordu çünkü çekmeyi bilmiyordum arkadaşlar. Son zamanlar hep short çekiyordum. Şimdi e, Ronma uzun video çekmeye başladım. Yani iyi. İsterseniz arkadaşlar film bile çekeceğim. Film. Tabi siz abone olursanız, ibne. İbne olursanız tabi çekeceğim. Yeter ki siz abone olun arkadaşlar. Şart, benim şartım da bu. Envanterimize bakın. Bakın ben en son bu modu oynadım. Zone modunu. Ama bayağı bir zor. Keskin nişancı olsaydı iyiydi. Birleştir. Bir tane var. Lan kardeşim. İki tane var. Yok lan. Ekran biraz küçücük olabilir ama onu ayarlamasını bilmiyorum arkadaşlar. Bunu dedikten sonra pantolon yeniden. Oo, tamam. İyi geldi. Şunları deneyelim. Tamam. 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 İptal. Nasıl yani? Hangi keskin nişancıdan var? Lan bunda benden olması. Oy. Lan bende var. Oy, güzel oldu karakter mi? Bende vardı. Hani? Lan bana oyun geçmiyor. Kötü olur.
Bir şey geldi. Pantolon. Vardı. Ayakkabı geldi. Ha, anladık kardeşim. Başlayalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz abone olmayan arkadaşlarım. Şaka şaka. Siz abone olursunuz. on üç abonem var. on üç denmez de on dört olacak yakında. Lan boğazıma ne oldu? <clears throat> Boğazım ağrıdı lan. <clears throat> Demin bilgisayardan oyun oynuyordum. Roblox. Son boynum ağrımaya başladı. Şimdi boğazım ağrıyor. <clears throat> Oğlum girsene. <clears throat> Gir artık kardeşim. Arkadaşlar like atarsanız girecekmiş. Çıktım lan. Başka hayatta oynayacağım. Şimdi oyunumu bozdum. Küstüm biraz. Şaka yaptım. Size küsmedim ama oyuna küstüm. Siz dünyadaki en en şunu oynuyorum bakalım. Ben bunu bilmiyordum ha. Dudağım da yer oldu ya. Görüntümü gösterirdim ama gösteremiyorum. Unuttum nereden göster. Gösteririm ama yani yanda bir şey olur ya turuncu. Onu bulamadım. Aranızda bilenler varsa yorumlara yazsın. Nasıl olacağını. Arkadaşlar çok ses gelirse sesimi kapatıp buraya şarkı koyacağım. Çünkü şey tatildeyiz, amcamlardayız. O yüzden ses gelebilir. Her siz takmayın kafanıza.
Help!
Kimse alır. Ne oluyor lan? Kim diyor? Hadi lan. Oğlum vuramadım be. Vurdum.
Thank you.
Yat aşağı. Arabayla geliyorlar.
Ben şöyle karışmıyorum.
Help! Watch out! Marked a location. Marked a location. Enemies ahead. Help!
Allah senin belanı. Lan üç numara bize. Birinci tur ona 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 oldu. Şimdi gebertmez. Ha, Allah belanı yanlışlıkla girdim. Gel lan şimdi sizi nasıl götürüyorum aşağı. Dur. Ne yapayım? Hı. Bunda biz kaldık arkadaşlar. Bir bir. Bir bir oldu. Başlayalım. Tamam. Lan. Zaten şu alan.
Let's go! Help!
Mal lan bu. Bu oyunu bilmiyor kardeş. Bu bilmiyor.
Marked a location. Thank you.
Kurtarmaya gideceksin ha? Sen cennetten kurtarma. Kardeşim gel.
Heh. Tamam. Oh canıma değsin. Şimdi
Help!
yardıma gelecek halimiz var.
Marked a location.
Bu, bunlar bot lan.
Marked a location. Thank you.
Baş bas bas. Arkadaşlar. Bunu da biz aldık. iki bir. iki bir.
Help! Help!
Bunu
Help!
mı?
Help!
Lan.
Thank you. I got supplies. Help!
Arkadaşlar bu arada adamlar bot dedim. Çok çıktı. Çok. Bot dedim çok çıktı. Bot çok. Çok da var arkadaşlar burada. Bot dedim çok çıktı.
Vlog istiyorsanız vlog, ev gezisi. Ev gezisi yapamam da. Çünkü benim odam her zaman dağınık olur. Arkadaşlar, bu video burada sona ermiştir. Sizi çok çok öpüyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorumlara Mondiko yazmayı unutmayın. E Ç K, E Ç K Arif geliyor. Videoları çekiyor. Görüşürüz. Ve bye. A, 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 a. Bye.